Herkese merhaba. Ben İbrahim Aldemir ve bu serimin 5. videosu yks 2024 özel için YouTube'a yayın çekiyorum ve burada da özellikle vakıf üniversitelerini tercih edecek arkadaşlarımıza tercih etmeden önce dikkat etmesi gerekenlerle ilgili bir video hazırlamak istedim. Çünkü vakıf üniversiteleriyle de ilgili daha önceki videolarımda da biraz bahsettiğim gibi yelpaze çok geniş. Yani gerçekten üzülerek söylüyorum ki çok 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 kötü diyebileceğimiz tarzda vakıf üniversiteleri de var. Çok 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 iyi diyebileceğimiz tarzda vakıf üniversiteleri de var. Şimdi bu aralığı nasıl belirlemek gerekiyor? Çünkü kimse yoğurdum ekşi demiyor. Tanıtım günlerine gittiğinizde herkes şahane, herkes çok şeker, herkes Harvard düzeyinde. Ancak içerisine bir giriyorsunuz, bin pişman oluyorsunuz. Bunu nereden biliyorum? Ben de tabii ki de bir akademisyen olarak vakıf üniversitelerinde birçok çalışan arkadaşım var. Ve onlardan duyduklarım, işte kendim de yüksek lisansımı bir vakıf üniversitesinde yaptım. Görece kendi eğitimimden yana oldukça memnundum. Bunu bilerek ve isteyerek tercih ettim. Ancak yine yüksek lisansını vakıf üniversitesinde yapmış ya da doktorasını vakıf üniversitesinde yapan ancak çok da memnun olmayan arkadaşlarım da var. Yani genel olarak böyle sektörel bir dedikodu bazında hem de gerçeklere de dayanarak bu vakıf üniversiteleriyle ilgili size bir tercih rehberi hazırlamak istedim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle eğitim kalitesi çok önemli. Yani akademik kadro çok önemli. Maalesef birçok vakıf üniversitesi her ne kadar bu konuda YÖK'ün kararı olsa da, yani YÖK devlet üniversiteleriyle eşit düzeyde maaş verilmesi konusunda bir kararı var. Ancak birçok vakıf üniversitesi bunu uygulamıyor ya da şöyle uyguluyor. Net maaşını devletle eşit vermiyor. Brüt maaşını böyle veriyor. Kesintiler de olduğunda yine akademisyenin eline geçen para devletteki bir akademisyenden daha düşük oluyor. Şimdi özellikle de vakıf üniversiteleri hep büyük şehirlerde, yani çoğunluk İstanbul'da, Ankara, İzmir gibi birkaç Anadolu şehrine de yayılmış vakıf üniversitesi var ama yine de dediğim gibi çoğunlukla büyük şehirde. Büyük şehirde yaşadığınızı düşünün. Hele ki genç bir akademisyen olduğunuzu, bir hayat kurmaya çalıştığınızı düşünün. Bir de zaten düşük maaş alıyor olmanız sizin için ayrıca bir dezavantaj. Haliyle akademisyenin bir gözü resmi gazetede, diğer akademik ilanlarda oluyor ve kendine uygun bir kadro bulduğunda da yerleştiğinde de gidiyor. Şimdi böyle olduğu takdirde de işte size baştan üniversiteyi tanıtan, işte çok iyi hocadır dediğiniz insanlar belki bir sonraki yarı döneme ya da siz okulu bitirene kadar hayatınızda olmuyor. Yani gittiğiniz vakıf üniversitesinin öğretim elemanlarına verdiği maaşın miktarına göre de oradaki akademik sirkülasyon değişiyor. Ne kadar az verirse, ne kadar kötü koşullarda çalıştırırsa, ne kadar ders yükünü arttırırsa, ne kadar az hocayla çok iş görmeye çalışırsa O kadar hoca sayısında da bir sirkülasyon oluyor. Çünkü tabii ki de kimse orada uzun yıllar çalışmak istemiyor elinde bir fırsat varsa. Bu nedenle tercih ederken ki akademik kadroya baktığınızda her ne olursa olsun belki bitirince aynı kadroyla karşılaşmayabilirsiniz. Ya da bazen şöyle oluyor. Tabii ki de bu hocalara da saygı duyuyorum. Ancak devlet üniversitelerinden emekli olmuş, yaşça da çok büyük, evet mesleğinin kimileri yıldızı diyebileceğimiz isimler vakıf üniversitelerine geçebiliyor. Onları da anlıyorum. Çünkü büyük şehirde yaşadığınızı düşünün. Zaten uzun yıllar eğitime çok büyük maddi kaynak ayırmışsınız ve paralar harcamışsınız ve artık kazanmak istiyorsunuz. Haliyle de devletten de artık emeklilik imkanı elde edince vakıf üniversitesine geçip buradan da en azından bir ek gelirim olsun diyebiliyorsunuz. Buna saygı duyuyorum kesinlikle ama bundan sonraki tutum önemli. Bazı hocalar gerçekten bunu sadece para için yaptığını biliyor ve ona göre hareket ediyor. Yani öğrenciye çok ilgi göstermiyor, çok şey yapmıyor. Yani orada kendini sadece varlığıyla hizmet ettiğini zannediyor. Ancak öğrencinin onun sadece varlığına değil, bilgi birikimine, desteğine ve o yol göstericiliğine hala ihtiyacı var. En azından bir lisans tercih ediyorsanız ya da ön lisans tercih ediyorsanız kesinlikle var. Ancak işte dediğim gibi bazı hocalar buna bu şekilde yaklaşmıyor. Ama yine tabii ki de evet ben bir vakıf üniversitesine geçtim, hani emekli oldum ama ona rağmen aktif çalışma hayatındayım deyip elinden geldiğince tabii ki de böyle o hocadan da bir araştırma görevlisi, bir öğretim görevlisi gibi kendini okul için feda etmesini ya da böyle işte canhıraş çalışmasını beklemiyorsunuz. Hani nihayetinde bir profesörse ona göre davranması gerekiyor ama yine de temel düzeyde de olsa öğrenciye bir destek olup yol gösterip ona göre mümkün mertebe yardımcı olması gerekiyor. Ama bazı hocalarımız dediğim gibi yani ben otoriteyim, ben işte alanımın en iyisiyim, ben zaten devletten de emekli olmuşum, burada sadece işte tırnak içerisinde para için varım, o zaman ona göre hareket ederim diyor. O zaman onun varlığı sadece üniversitenin tanıtımı için olmuş oluyor. Yani işte falanca hoca da bizde gibi olmuş oluyor ama dediğim gibi bu hocalar her yerde böyle değil. Yani böyle olmayan da birçok hoca var. Ben sadece genel olarak o okulu bitirmiş öğrencilerden edineceğiniz bilgilerle aslında o akademik kadronun genel işleyişini öğrenebileceğinizi söylüyorum. Bir bakalım bitirmiş mezun öğrencilerde bir görüşün. Gerçekten akademik kadrodaki hocalar, hele ki yıldız hocalar varsa onların size karşı tavrı tutumu nasıl? Genç hocalar varsa da onların durumu nasıl? Yani gerçekten işe sürekli bezgin giden, kendini sürekli kötü hisseden hocalar da tabii ki de size ne kadar faydalı olabilir? Çünkü onlar da sürekli büyük bir psikolojik baskı altında ve sürekli mobbinge uğruyor. Akreditasyon ve tanınırlık. Zaten özel üniversiteler yani vakıf üniversiteleri bunun peşinde koşuyorlar. Her akreditasyonda sizin işinize yarıyor mu?
Yani birçok akreditasyon sadece almış olmak için alınıyor. Yani bölüm başkanları okulu rektöre karşı işte hocam biz bu konuda akreditasyonumuzu hazırladık, biz bu konuda şunu yaptık demek için alıyorlar. Bazı akreditasyonların öğrenciye hiçbir faydası yok. Yani tek amacı üniversitenin akademik puanını 1-2 seviye arttırmak amacıyla işte faaliyet de yaptık, işte biz de boş durmadık demek amacıyla yapılan akreditasyonlar da var. Hepsi sizin %100 faydanıza değil. Yani üniversite için olan faydaları daha çok olabiliyorlar. Ama yine de akreditasyon akreditasyondur. Size destek oluyorsa, sizin uluslararası geçerliliğinizi, diplomanızı arttırıyorsa faydalıdır. Bu nedenle bunlara da bakmanızı öneririm. Program ve bölümle ilgili imkanlarda da özellikle yine birçok vakıf üniversitesi zaten kendini şey diye pazarlıyor. Yani bizim çift anadal programımız var, işte bizim yandal programlarımız var. Özellikle bazıları direkt böyle pazarlıyor. Yani hangi bölümden girersen gir bir başka bölümden bizden çıkabilirsin. Yani iki bölümü de verebiliriz sana şeklinde pazarlıyor. Ancak buna dair tutumum her zaman öyle. İşte iyi üniversiteden çift anadal yapmış olmanızın oluşturduğu o etki başka. Bir de adı sanı hiç duyulmamış ya da daha yeni yeni kendini belli eden Metrobüs Üniversitesi diyeceğimiz bir üniversiteden çift anadal yapmanızın durumu başka. Yine tabii ki de hani yurt dışı imkanlarında belki yurt dışındaki şirketler bunu bilmediği için belki oralarda bunu yedirebilirsiniz ama Türkiye'de yani genellikle de az çok üniversitelerin durumu da bilindiği için ne kadar inandırıcı olur bu çift anadal bilemiyorum. Ama tabii ki de her şirketin fiyatlandırma politikası, maaş politikası vardır. Ona uygun da bir şirket, ona uygun da bir yer bulursunuz. Neden olmasın? Bu da denenebilir. Ama çift anadal ve yandal programları zaten birçok vakıf üniversitesinin kendini öncelikli pazarladığı alanlar. Burs ve finansal destek, bence vakıf üniversitelerinde kesinlikle ve kesinlikle bunu araştırmanız gerekiyor. Eğer bu videoyu izleyip de ya benim ailemin durumu çok çok iyi, hani para konusunda hiçbir sıkıntım yok diyeniniz varsa size diyecek hiçbir şey yok. Zaten Türkiye'deki, hatta Türkiye'de niye okuyorsunuz? Gidip yurt dışında <laughs> okuyabilirsiniz. Dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitim alabilirsiniz. Ama yine de tabii Türkiye'de de okumak istiyorsanız Türkiye'de istediğiniz okulda okuyabilirsiniz. Ancak yine de orta halli olup biraz burs imkanıyla vakıf üniversitelerinde okumayı tercih edenler varsa kesinlikle araştırmanız gerekiyor. ÖSYM burslarını genellikle kesemiyorlar. Yani ÖSYM burslarına müdahale edemiyorlar. Puanınızda hangi burs türüne başvuruyorsanız ve o çıktıysa 4 yıl boyunca genellikle onu alabiliyorsunuz. Ancak yine de şartlara bakın. Bir de özel burslar oluyor. Yani üniversitenin kendi mütevelli heyetinin karar verdiği burslar oluyor. Bunların geçerliliği için bazı şeyler var. İşte öğrencinin göstermiş olduğu belli bir başarı olması gerekiyor. İşte spor alanında ya da sanat alanında ya da başka bir alanda.
Ya da not ortalamanıza göre burs alabiliyorsunuz. İşte not ortalamanızın 3,5 üstünde olduğundaki burs şu kadar, işte 3 üstü olduğundaki burs şu kadar gibi. Bu şartlı burs oluyor. Not ortalamanız o seviyede olduğu müddetçe burs almaya devam ediyorsunuz. Not ortalamanızı düşürürseniz bursunuz da kesiliyor ya da belli bir oranda düşüyor. Bu yüzden bu önemli çünkü bir de şu önemli. Üniversitelerde yani nihayetinde bir vakıf üniversitesine gidiyorsunuz ve ödediğiniz ücret her yıl belli bir oranda artacak. Yani artık her şey zamlanıyor, o da zamlanacak. Ama yaptıkları zam miktarı ne kadar? İsmini vermeyeyim. Yine yakın tarihte bir vakıf üniversitesi işte bölüm başı yıllık ücreti 500 bin lira olan bölümü bir anda 1 milyon küsür bin liraya çıkardı. Hani baktığınızda çok büyük bir artış oranı var. Haliyle bu artışı kime veriyor? Akademisyenlerine mi? Çoğunlukla hayır. Yani devletteki akademisyenden daha fazla mı kazanıyor vakıf üniversitesi? Hani normalde öyle olması gerekir ya. Hani ama maalesef değil. Şimdi böyle olunca da sizin bu para nereye gidiyor? Tabii ki de o üniversiteyi açan şirkete gidiyor. Bu nedenle de orada da bir ticaret mantığı dönüyor. Size yıllık ne kadar zam yapacaklar ve bununla ilgili bir zam politikaları var mı? Yani her yıl işte %25 zam yapacağız. Siz de o zaman şunu dersiniz. Nihayetinde bir memur anne babanın çocuğuysanız ya da aileniz maaşlı çalışan insanlarsa sizin zam oranınız belli zaten. Anneniz babanız %10, %20 zam alıyorsa üniversite %150, işte %100, 200 <laughs> yani çok uçuk rakamlarda zamlar yapıyorlarsa sizin onu belli bir noktadan sonra karşılayamayacağınız çok belli. Bu durumda da ek kaynağınız, ek bütçeniz var mı? Ya da üniversite bu konuda bir burs sağlıyor mu? Yani bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Özellikle vakıf üniversitelerinde en büyük bence handikap kesinlikle yıllık zam miktarları, burs alıp alamayacağınız ve ücret ve ödeme planında size sundukları kolaylıklar. Yani bayağı dershane mantığınca gidip oturup bunu konuşmanız gerekiyor aslında. Kampüs ve fiziksel imkanlar. Bunu kesinlikle araştırmanız gerekiyor. Çünkü birçok vakıf üniversitesinin tek kampüsü yok. Yani çok çok az vakıf üniversitesinin var. Bunların da isimlerini tek tek saymama gerek yok. Ya üniversite çok küçük olduğu için tek kampüsü var. Yani sadece bir binadan oluşuyor üniversite. Ekstra bir alanı yok ve bu nedenle tek kampüsü var. Ya da farklı farklı fakülteleri varsa, atıyorum İstanbul adına konuşuyorum. Beylikdüzü'nde bir tane, işte Bakırköy'de bir tane, Topkapı'da bir tane gibi böyle farklı farklı noktalara dağılmış şekilde var. Ya da bazıları şöyle yapıyor. Tanıtımda kendini güzel göstermek amacıyla Boğaz kenarında, sahilde böyle güzel bir lokasyonda ya da tarihi bir köşkü, villayı falan kiralıyor ve orayı rektörlük binası ya da işte bir tane fakülteyi falan da oraya atıyor. Bir yeri tanıtımda gösteriyor. Siz oraya gidiyorsunuz. Okulu çok beğeniyorsunuz. Ancak sizin okumanız gereken fakülte ya da meslek yüksekokulu bambaşka bir yerde ya da dağın başında ya da çok ıssız bir alanda, çok kötü bir yerde olabiliyor. Şimdi bunu araştırmak gerekiyor. Bunu neden söylüyorum?
Çünkü bazı vakıf üniversiteleri, bence bazısı değil çoğu, binayı mümkün mertebe efektif bir şekilde kullanmak istiyor. Öyle olduğu takdirde de bazı dersleriniz geç saatlerde olabiliyor. Bunu ben şöyle yaşadım. Yüksek lisans yaparken Vakıf Üniversitesi'nde yapmıştım. Ben bunu bilerek tercih ettim ve bunu isteyerek tercih ettim. Yüksek lisans derslerini ve doktora derslerini akşama koymuşlardı. Ve ikinci öğretimler yüksek lisans doktora grubu akşam ders alıyordu. Gündüz de birinci öğretimler ve ön lisans lisans grupları ders alıyordu. Böylelikle üniversite ne yapıyor? Sabah 8'den gece 12'ye kadar binayı kullanmış oluyor ve daha çok öğrenciyi orada tutmuş oluyor. Yani akşam eğitimine de devam ettiriyor. Şimdi zaten biliyorsunuz devlet üniversitelerinde ikinci öğretimler kapatıldı ama özel üniversitelerde devam ediyor. Bu durumda şunu araştırmanız gerekiyor. Eğer vakıf üniversitesinde okuyacak bir ikinci öğretimseniz gece okuldan çıktığınızda nasıl bir ortamdan çıkacaksınız? Nereye çıkacaksınız? Yani öncelikle bir kız öğrenciyseniz kesinlikle, hele ki büyük şehirleri tercih edeceksiniz bu konuda vakıf üniversitesi olarak. Yani gece ben nereden nereye döneceğim? Nereden nereye gideceğim? Bunu biliyor olmanız gerekiyor. Yani bu büyük bir bence sorun. O nedenle kesinlikle tercih ettiğiniz üniversitenin lokasyonu, ulaşım kolaylığı ve ders saatlerinizi de öğrenmeniz gerekiyor. Yani ikinci öğretim tercih edecekseniz akşam dersi kaçta bitiyor mesela? Hani 11'de bitip mi eve dönüyorum ben? Ya da 9'da 10'da bitip mi eve dönüyorum ben? Bittiği yerde neresi? Yani o lokasyon neresi? Onu iyi takip etmeniz gerekiyor. Kariyer ve staj olanakları ya da teknolojik altyapıdan da bahsedelim biraz. Yani kesinlikle üniversitenin bence eğer vakıf üniversitesi tercih ediyorsam ve o kadar da para veriyorsam bence kesinlikle çok iyi bir laboratuvar imkanı, çok iyi bir teknolojik altyapısı olması gerekiyor. Yani devletten hallice diyebileceğimiz ya da birçok devlet üniversitesinde zaten olan bir imkana sahipse o zaman neden ben vakıf üniversitesinde okuyorum? Tek bir geçerli neden olabilir. Zaten İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da yaşıyorsunuzdur. Herhangi bir Anadolu şehrine gidip de orada ödeyeceğiniz yurt ücretleri vesaire yerine kendi bulunduğunuz şehirdeki vakıf üniversitesini okuyup en azından vakfın parasını ödersiniz. Böylelikle yurt ücreti ödemezseniz ailenizin yanında okursunuz. Buna okey. Ama harici bir durumda ben kalkıp gidip o vakıf üniversitesini tercih ediyorsam, yurt ücreti ödüyorsam, okul ücreti ödüyorsam gerçekten çok iyi teknolojik bir altyapı isterim. Ya böyle de olması gerekiyor. Laboratuvar imkanlarının çok iyi olması gerekiyor. Hepimize yetecek kadar, yani sınıf mevcudu kaç kişi olacak? Herkese yetecek kadar bilgisayar olacak mı? Ya da herkese yetecek kadar işte labda mikroskop olacak mı? Ne yani hangi bölümü okuyorsanız gerçekten size yetecek kadar malzeme var mı? Bunu kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Kariyer ve staj olanaklarından da şundan bahsedeyim. Şimdi özellikle sağlık alanlarında zaten İstanbul'da mesela İl Sağlık Müdürlüğü ile Vakıf Üniversitelerinin yaptığı bir anlaşma var. O da şu diyor: benim Öğrencim sen de şey yapsın, lisans, işte ön lisans stajlarını yapsın. İl Sağlık Müdürlüğü'ne dair bir özel anlaşma bu. İstanbul'a dair bir özel anlaşma. İzmir ve Ankara'da var mı bilmiyorum. Devlet hastanelerinde çalışan sağlık personelinden de belli bir kontenjan belirliyor her özel üniversite. O kadar öğrenciyi de lisansüstü eğitime ücretsiz bir şekilde alırım diyor. Bunu da İl Sağlık karar veriyor. Yani böyle karşılıklı bir anlaşma yapmışlar ve bu nedenle de vakıf üniversiteleri rahatlıkla kamu hastanelerine stajyer öğrenci gönderebiliyorlar. Anlaşması olmayan var mıdır bilmiyorum. Gönderemeyen var mıdır bilmiyorum. Bunu da araştırmanız gerekiyor tabii ki de. Yani sağlık bölümü de tercih ediyor olsam ben devlet hastanelerinde staj yapabilecek miyim? Çünkü özel hastanelerde hal üzerinedir ki hasta çok yüksek ücretler ödediği için muayene için vesaire için size tabii ki de o kadar kendini dokundurmuyor ya da o kadar sizin ona tedavi uygulamanıza izin vermiyor, kabul etmiyor. Zaten hastane de bunu çok istemiyor. Öyle olunca siz çok az miktarda hasta görebiliyorsunuz ya da az işlemde bulunabiliyorsunuz. O devlet hastanesinin yoğunluğu, kamu hastanelerinin yoğunluğu sizi bir anlamda da pişiriyor. Bu nedenle onu da bir sorgulayın. Hani ben var dedim diye illa var olacak diye bir şey yok. Belki üniversitenin politikası değişmiştir. Kamu anlaşmasını iptal etmiştir. Bu nedenle sadece kendi özel hastanesinde sizi staja çıkarır. Siz de doğru düzgün bir şey öğrenmeden tıp fakültesi bitirdim, hemşirelik fakültesi bitirdim dersiniz. O nedenle staj imkanı ne durumda bir onu araştırın. Bir de bazı üniversitelerin yaz stajları oluyor. Bazı bölümlerin de oluyor. Hani bu anlamda da üniversite size ne kadar destek oluyor? Kariyer ofisi var mı? Staj imkanında hangi şirketlerle, hangi hastanelerle anlaşmalı? Hani sadece sağlık alanı olarak düşünmeyin. Mühendislik okuyorsunuz. 1 trilyona yakın üniversiteye para ödemişsiniz. Size staj yeri ayarlamıyor ve git kendin bul diyor. Ortalıkta bir dünya mühendis var zaten. Herkes fabrikalara resmen iş görüşmesi yapar gibi staja gidiyor. Ben o zaman yani bu üniversiteye niye bu kadar para veriyorum ki? Tabii ki de senin bir anlaşman olup bana bu konuda destek olman gerekir. Beni önceliklendirmen gerekir madem vakıf üniversitesiysem ve ben de bu kadar ücret ödüyorsam. Ya da ücret ödemiyor da olabilirim. Yani vakıf üniversitesinin bünyesine girmiş %100 burslu, %50 burslu hiç fark etmez. Yani o üniversitenin bünyesinde yer alan bir öğrenciysen, eğitim farkının da sen olduğunu söylüyorsan o zaman beni her alanda desteklemelisin. Yani bu diplomayı elime alana kadar, hatta aldıktan sonraki iş bulma imkanında bile benim yanımda olman gerekiyor ki ben seni tercih edeyim ya da çevreme ettireyim. Bu nedenle bunu da araştırmanızı tavsiye ederim. Sosyal ve kültürel yaşam. Şimdi kulüp ve etkinlikler de önemli tabii ki de. Bazı kulüpler hikayeden kuruluyor. Bazı kulüpler gerçekten aktif oluyor. Bir de o kulüplere ayrılacağınız maddiyat da önemli. Şimdi dağcılık kulübüne yazıldınız diyelim. Yani bir dünya ekipmanını sizin almanız gerekiyor. Ne kadar bütçesini ödeyebilirsiniz? Hele ki de o üniversiteye burslu gidiyorsanız. Bunlar önemli ama üniversitenin etkinlikleri de önemli.
Ben şunu da düşünmüyorum. Yani bazı üniversiteler mesela işte bahar şenliklerinde falan çok ünlü yıldızları getiriyorlar. İşte çok iyi konserler verdiriyorlar. Bu onu özel üniversiteyi ya da vakıf üniversitesini iyi üniversite mi yapıyor? Yani şimdi sanatçının ismini vermek istemiyorum ama çok ünlü bir şarkıcıyı getirdi ve onun konserine yılda bir defa gidebildin diye çok iyi bir üniversite mi oluyor? Yani eğer ben sana o kadar parayı onun için mi veriyorum? Bence burada daha ziyade bana sunduğu, yani benim eğitimime sunduğu destek önemli. Sosyal alanda da bu böyle, kültürel alanda da bu böyle bence. Yoksa yılda bir kere bahar şenliğinde bana çok iyi bir şarkıcı getirmişsin de ben onun konserine gitmişim. Zaten İstanbul'da eğitim alıyorsam ya da büyük şehirde eğitim alıyorsam o sanatçının konserine ben yılda bir defa para verip gidebilirim yani. Sen madem o kadar yüksek ücret alma da benden, ben oraya kendim de gidebilirim. O yüzden sizi ne kadar geliştiriyor onların sunduğu imkanlar, bence buna bakın. Yurt ve konaklamayla ilgili birçok vakıf üniversitesinin kendi anlaşmalı olduğu yurtlar oluyor ya da kendi yurtları oluyor. Bunların da imkanına bakın. Nihayetinde siz orada okuyacaksınız ve orada yaşayacaksınız. Bunu değerlendirin. Lokasyon ve çevre kesinlikle önemli. Nerede, hangi şehirde okuyacaksınız? İşte o şehrin neresinde okuyacaksınız? Mesela ben şeyi biliyorum. İstanbul'da bir vakıf üniversitesinin bir kampüsü Anadolu yakasında Ümraniye'de, bir kampüsü de İstanbul'un Avrupa yakasında ve öbür ucunda. Yani bir bölümde okumanız gerekiyorsa bambaşka bir yerde, bir bölümde okumanız gerekiyorsa bambaşka bir yerde okuyorsunuz. Bazı üniversitelerde şöyle oluyor. Vakıf Üniversitesi'nde yüksek lisans yapan iki arkadaşım vardı. İki farklı üniversitede yaptılar. İkisi de aynı şey yaşadı. Bir Vakıf Üniversitesi'nin kampüsü işte İstanbul Pendik'te bilmem nerede. Aynı Vakıf Üniversitesi'nin bir başka kampüsü de İstanbul Avrupa yakasında Şişli'de. Haftanın bir günü dersi oraya, bir günü dersi oraya gidiyordu. Aynı şekilde başka bir arkadaşım da öyle. İstanbul Beykoz'da bir kampüs var. İşte İstanbul Eminönü taraflarında bir kampüs var. Haliyle bir Asya, bir Avrupa yakasında. Bir hafta birine, bir hafta birine gidiyordu o da. Bu nedenle sizin okuyacağınız bölümde nasıl? Yani derslerin hepsi aynı yerde mi? Yoksa böyle bölük pörçük farklı kampüslere, yani İstanbul'un içerisini tavaf mı edeceksiniz? Bu da önemli. Bunları da değerlendirin. Ulaşım da önemli tabii ki de. Bazı kampüs üniversite, yani bazı vakıf üniversitelerin kampüslerine sadece bir iki otobüs gidiyor. Onun dışında bir şey çıkmıyor. Öğrenciler sabah giderken o yolda helak oluyorlar. O kadar büyük bir otobüs sırası bekliyorlar ki yani derse yetişebilmek için öncesinde ders süresi kadar otobüs beklemeniz gerekiyor. Bu da çok büyük bir vakit kaybı. Hele özellikle kış aylarında, o havanın soğuğunda, kötü durumlarda üniversite ne kadar servis kaldırıyor, sizi ne kadar hızlı okula ulaştırıyor, bu da önemli. Yani madem bu kadar ücret ödüyorsam ben sana da belli bir imkan sunması gerekiyor diye düşünüyorum o vakıf üniversitesinin.
Genel olarak bu şekildeydi. Sonrası için de dediğim gibi kesinlikle mezunlarıyla görüşebiliyorsanız görüşün. Öğrenci yorumlarını edinin. Ama üniversitenin kendi tanıtım günlerinde kullandığı öğrencilerden değil. Yani gerçekten öğrenci yorumlarını öğrenin. Tabii ki de illaki kötüleyen de olacaktır. Hiçbir vakıf üniversitesi %100 iyi değildir. Çünkü birçoğu yeni kuruldu. Yani bugün devlet üniversitelerinden bile yeni kurulanlar olabiliyor ya da 20-30 yıllık devlet üniversitelerinden bile hala da eksikliklerini konuşabiliyoruz. Kaldı ki vakıf üniversiteleri çok çok daha yeni kurulmuş oluyor. Sizi de anlıyorum. Vakıfa gidiyorsunuz, belli bir ücret ödüyorsunuz ve bunun karşılığında en iyi hizmeti almak istersiniz. Ancak yine de belli başlı eksiklikleri olabilir. Bu eksiklikleri ne kadar tolere edebilirsiniz, ne kadar mazur görebilirsiniz? Sizin için önemli olan eksiklikler neler? Bunları da değerlendirin. Son olarak bence bir vakıf üniversitesinin genel olarak öğrenciye karşı tavır ve tutumunu kantininden anlayabilirsiniz. Gerçekten böyle bazıları hani nasıl desem size hava yollarında, yani havalimanındaki VIP lounge'lar gibi, yani çok ultra lüks halde takılıyorlar. Buranın çok da sizin böyle eğer ki orta halli bir aileden geliyorsanız çok ekonomik bütçenize uymayacağı, üniversitenin de zaten sizin ekonomik bütçenizi çok önemsemediğini anlarsınız. Ancak ne kadar bir üniversite böyle her kesime hitap edebiliyorsa orası evet vakıf üniversitesi diyebilirsiniz. Biz her ne kadar özel üniversitede desek aslında bunlar birer vakıf üniversitesi, yani birer vakfa ait, aslında eğitime destek olmaları gerekiyor. Ama bazıları ticaret mantığıyla düşünüp kendilerine destek olmaya çalışıyorlar. Bu nedenle bu ayrımı da iyi yapın. Yani bir üniversitenin, vakıf üniversitesinin yemekhanesine gittiğinizde her bütçeye uygun, doyurucu, temiz, güzel yemek bulabiliyor musunuz? Yani spor arabasıyla gelen adam da orada yemek yiyebilecek bir imkana sahip mi? Atıyorum otobüsle, metroyla ya da dolmuşla gelen adam da orada iyi bir yemek yeme imkanına sahip mi? Bu önemli. Vakıf üniversitelerinde eskiden şeyler konuşuluyordu. İşte çok zenginler kulüpleri var, işte çok zengin insanlar var. Onlar orta halli ya da fakir insanları zaten eziyorlar diye. Yani artık bunun çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki de sınıf arkadaşlarınızda böyle bir ayrım olacak. Yani şirket sahibi ailelerin çocukları, çok zengin ailelerin çocukları ya da annesi babası çok iyi kazanan memurların çocukları da olacak. Haliyle böyle insanlarla aranızdaki o ekonomik farklılığı göreceksiniz. Onlar işte falanca arabalarla, pişmanca modellerle gelecekler ya da siz okurken model değiştirecekler. Siz de o sırada dolmuş paranız cebinizde var mı? İşte şuraya gidersem ne kadarım kalıyor diye böyle bütçe hesaplamalarıyla oraya geleceksiniz. Bu psikolojiyi de kaldırabilir olmanız lazım. Yani onun durumu bu. Bunu kabul ediyorum. Benim durumum bu. Bununla ilgili ailenize bir serzenişte bulunma hakkınız da yok. Çünkü aileniz de böyle olmayı seçmedi. Yani her şey sizin elinizde, ailenizin elinde değil. Bazen kader döngüsü var. Onlar bu şekilde olmuşlar, siz bu şekilde olmuşsunuz. Bunu kabul edip böyle hareket etmeniz gerekiyor. Bu yüzden de 4 yılınızı ya da işte 2 yıl okuyacaksınız. 2 yılınızı kendinize burada kabus etmeyin.
Her şey sizin gönlünüzce olsun. Umarım güzel bir tercih rehberi olmuştur. Umarım güzel bir şekilde faydalanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.